Ben sana mecburum. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin, İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum. Sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur tutsak ustura ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu, birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman, arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor, geçmiş gecelerden bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem, haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne yana dönsem, nereye gitsem, ben sana mecburum, sen yoksun.
Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah, seni bilmiyor kimseler, bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını dağıtıyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, ne vakit bir yaşamak düşünsem, bu kurtlar sofrasında belki zor, ayıpsız. Fakat ellerimizi kirletmeden ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor denizlerin. Ne vakit bir yaşamak düşünsem. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum. Ben sana mecburum. Bilemezsin.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir tek selamına güveniyorum. Gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Derdimden anlamaz ben o yâri neyleyim. Gesi bağlarında üç top gülüm var. Hey Allah Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma garip ana beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.